Evet arkadaşlar, uzman 2 testimizin soru çözümüyle devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuzu birlikte okuyalım. Yukarıda verilen tarih şeridine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın neler var? Talas Savaşı, Karahanların kurulması, Büyük Selçuklu'nun kurulması, Malazgirt Zaferi, Türkiye Selçuklu'nun kurulması, Büyük Selçuklu'nun yıkılması, Karahanların yıkılması. Bakalım hangisi söylenemez? Türklerin 8. yüzyılda kitleler halinde Müslüman olmaya başladığı Talas varsa bunu kabul ederiz. Ulaştık. Karahanların Türkiye Selçuklularına göre daha uzun varlık gösterdiği. Arkadaşlar bakın burada Büyük Selçuklu'nun kuruluş ve yıkılışı var ama Türkiye Selçuklu'nun sadece kuruluşu var. Buradan biz Büyük Türkiye Selçuklu'nun ne kadar yaşadığını çıkaramayız. O yüzden sorumuzun cevabı kesinlikle Bursa. Diğerlerini yine de size okuyalım. İşte Türklerin Anadolu'ya girdikten bir süre sonra siyasi organizasyon kurduğu. Evet, Türkiye Selçuklu Devleti var. Büyük Selçukluların Karahanlardan sonra kurulduğu ve önce yıkıldığı. Evet, tarihlere baktığımızda öyle. Dandanakan Savaşı ile Büyük Selçukluların yıkılması arasında 117 yıl yaşandı. Evet, çıkardığımız zaman buna da ulaşırız. Şimdi ikinci sorumuzla devam ediyorum. Karahanlar Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Bu özellikleriyle birlikte Türk kültürünün teşkilatçılık ve siyasi yapılanma özelliklerini korumayı büyük ölçüde başarmışlardır. Ancak çeşitli alanlarda İslam uygarlığının etkisinde de kaldıkları görülmüştür. Zaten Türk İslam sentezi oluşturdu demiştik. Buna göre Karahanlıların durumlarından hangilerinin İslam uygarlığının etkisiyle olduğu söylenemez. Bakalım şimdi. Devlet yönetiminde divan teşkilatını kurmaları, divan kavramı İslam uygarlığının etkisi var. Bunu söyleyebiliriz. Söylenemezleri soruyor bize. Ülkeyi hanedanın ortak malı saymaları İslam değil eski Türk geleneği kut anlayışıdır. Bu var. Türkçeyi resmi dili ilan etmeleri var. Bu ikisinde İslam geleneğinin etkisi yoktur. Sorumuzun cevabı nedir? Denizli'dir. İkinci sorumuzu. Üçüncü sorumuzu birlikte okuyalım. Bir şema sorusu. Şemada verilen özelliklere göre boş bırakılan yere getirilebilecek devlet hangisidir? Adını kurulduğu yerden alan Gazneliler değil mi arkadaşlar? Gazne kentinden. Hükümdarları ilk kez sultan unvanı kullandı. Gazneli Mahmud. İslamiyet'i Hindistan'da yaydılar. Gazneli Mahmud. Divan-ı Vezaret adıyla mali ve idari işlerden sorumlu bir divan vardı. Hangi devlet bu arkadaşlar? Gazneliler Devleti. Sorumuzun cevabı Denizli oldu. Dördüncü sorumuza birlikte bakıyoruz. Memleket tutmak için çok asker ve ordu gereklidir. Askeri beslemek için de çok mal ve servete ihtiyaç vardır.
Bu malı elde etmek için halkın zengin olması gerekir. Halkın zengin olması için de doğru kanunlar konmalıdır. Bunlardan biri ihmal edilirse beylik çözülmeye yüz tutar. Türk İslam bilgini olan Yusuf Has Hacip bu ifadeleriyle düşüncelerinden hangilerini vurgulamıştır? Bakın yurt, ordu, zenginlik, adalet birbirini besleyen bir bütündür. Ben buna ulaşırım. Bire ulaştığıma göre şunları bir sileyim. Geçtik. Ordu maaşlı profesyonel askerlerden oluşmalıdır. Öyle bir şey diyor mu? Demiyor. Bakın 2 olanı da eledim. Bir vatan toprağının olması devlet olabilmek için yeterli midir? Tam tersi bakın. Yurt, ordu, zenginlik, adalet birbirini tamamlarsa bir devlet olur diyor. Bunu da eliyoruz. Sorumuzun cevabı A şıkkı oldu. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar 2020'de çıkmış bir AYT sorusu. Büyük Selçuklu Devleti'nde hanedan üyeleri ve valilerin hüküm sürdükleri bölgelerde kendilerine bağlı askeri birlikleri vardı. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez diyor. İktidar mücadeleleri olur çünkü kendi orduları var. Egemenlik anlayışı olur. İkta sistemi çünkü iktada asker yetiştiriliyordu. Atabeyliklerin oluşması, Atabeylikler de değil mi zamanla bağımsızlık ilan etmesinde bunun da etkisi var. Merkezi otoritenin güçlendirilmesi burayla ilişkilendirilemez. Arkadaşlar tam tersi ordularının bulunması merkezi otoriteyi sarsmıştır. Sorumuzun cevabı Edirne. Altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Türkler uzun süre direndikten sonra ancak 10. yüzyılda toplumcu İslamiyet'e girmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu direnmeyi doğuran nedenler arasında sayılamaz? Bakın 2008 ÖSS sorusu SOS 1. A. Din değiştirmenin toplumsal değişikliği de beraberinde getirilmesi sayılır. Müslüman olmayanlardan haraç ve cizye vergisinin alınması. Arkadaşlar bu zaten Müslüman olmayanlardan haraç ve cizye alınıyorsa Müslüman olursa alınmayacak. Bu aslında olumlu bir şey olabilirdi değil mi? Müslüman olmalarını olumlu etkileyebilirdi. Bunun cevabı Bursa. Tekrar açıklayacağım. 6. sorumuzu geçtim C. İslamiyet'i kılıç zoruyla Emeviler yaymak istemiş. Doğru. Emevilerin güttüğü Arap milliyetçiliği doğru. Bağımsızlığı kaybetme korkusu doğru. Burada B şıkkını şöyle deseydi o da doğru olurdu. Arap olmayan Müslümanlardan haraç ve cizye almaları deseydi olurdu. Burada Müslüman olmayanlardan her zaman zaten Türk İslam devletleri de haraç ve cizye almıştır. Bu bir İslam hukukuydu. Geçtik şimdi 7. soru 2015 LYS sorusu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlar ve Köktürkler arasındaki ortak özellikler arasında gösterilemez? Orta Asya'da ikisi de kurulmuş. İkili yönetim ikisinde de var. İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasını sağlamaları Köktürklerde böyle bir özellik yok. Köktürkler Kök Tengri dinine inanan İslamiyet'ten önce Orta Asya'da var olan bir devletti. Ülkenin hanedan ortak malı sayılması kut anlayışı ikisinde de var. Yaşadıkları dönemin Türk kültürünü yansıtmaları ikisinde de var. Sorunun cevabı C oldu. 8'e bakalım. Yine 2006'da çıkmış ÖSS SOS 2 sorusu. Karluklar Müslüman olmamalarına karşın İslam ordusuyla birleşip 751 yılında Talas'ta Arapların yanında savaşa girmişler. Çin'in yenilgiye uğratılmasında önemli rol oynamışlardır. Karlukların Arapları Talas Savaşı'nda desteklemelerinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? İslam dininde saltanat sisteminin devam ettirilmesi ilgisi yok arkadaşlar. Çin'in Orta Asya'daki Türk egemenliğine son vermek istemesi, bu kesinlikle ulaşılır. Türk İş Devleti'nin yıkılmış olması, bunu da elerim. Bakın arkadaşlar, Orta Asya'ya Çin egemen olacak diye Müslüman Araplara Karluklar yardım etmiştir. Bu sorumuzun cevabı da ne oldu? B şıkkı oldu. Şimdi gelin 9. sorumuza bakalım. Büyük Selçuklular döneminde durumlarından hangilerinin Selçuklu sultanlarının medreselerin kurulup yaygınlaştırılmasına önem vermelerinde etkili olduğu savunulabilir? Selçuklu sultanlarının halife sanını alamaması, bununla bilgisi yok arkadaşlar. Bakın Osmanlı'ya kadar halife unvanı yoktu Türklerde. İlk Türk İslam halifesi Yavuz Sultan Selim olacak. Geçtik 2. Yönetici sayısının artırılmasına gerek duyulması ulaşılır. Yetenekli öğrencilerin okutulmasını ve topluma kazandırılmasının amaçlanmasına da ulaşılır. Sorumuzun cevabı 2-3 Edirne. Hatta demiştik ki Nizamiye medreseleri Şii Batınilerle de mücadele etmek amacıyla kurulmuştur. Unutmayalım. 10. ve son sorumuzu da okuyorum arkadaşlar. Türklerin İslamiyet'i kabulü sadece Türk ve İslam tarihinde değil, aynı zamanda dünya tarihinde de bir dönüm noktasını teşkil eder. Bu olay Orta Çağ tarihinin de en önemli gelişmelerinden biri olarak kabul edilir. Buna göre gelişmelerinden hangileri Türklerin İslamiyet'e hizmetleri arasında gösterilebilir? Bak, İslamiyet'e hizmetleri. İslam dünyasını Haçlı seferlerine karşı korumaları var. İslamiyet'i farklı coğrafyalara yaymaları var. Balkanlar, Anadolu, Hindistan, bilim, sanat, edebiyat alanında önemli eserler ortaya çıkarmaları var. Sorumuzun cevabı Edirne. Uzman testimizin ikincisini de burada tamamlamış olduk.